Evet sevgili seyirciler, bugünkü sektör analiz köşemizde inşaat sektörünü işleyeceğiz. Konuğumuz Dumankaya İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Halit Dumankaya. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet, Türkiye'de konut alanında hala çok büyük bir açık var. Gerçekten İstanbul'da işte iki milyon sağlam konuta ihtiyaç olduğu söyleniyor. E ama kentsel dönüşüm de rant aracı olarak görülüyor nedense, dikkat edecek olursanız. Yani evler satılmıyor, depreme dayanıksız yapılarda neden insanlar oturmayı tercih ediyorlar anlamakta zorluk çekiyorum ben.
Şimdi tabii Türkiye'nin e, İstanbul'da hala konut açığı vardır. Ama bu e, çok böyle kullanışsız evler vardır. Depremden sonra e, oturula, oturamayacak evler vardır. Fakat bu yönetim şey kanun e, diyelim ki yüz kişi bir apartmanda oturuyorsa onun bir kişisi ben bunu vermeyeceğim dediği zaman maalesef onu yıkamıyordun. Ama yeni çıkan kanunla bu çoğunluk yüzde elli bir e, evet derse ya onun yerini e, istimlak ediliyor veyahut da diğer yüzde elli bire satılıyor. Dolayısıyla bu biraz daha kolaylaştırılacaktır. Ancak tabii şimdi eskiden e, evler, yani bu hazır beton çıkmadan, bu depremden sonraki e, kanunlar çıkmadan çok daha e, dayanıksız, çok daha e, dikkatsiz yapılıyordu.
Dayanıksız.
Biz mesela Dumankaya şey olarak iki kardeştik. Şimdi beton döküleceği gün e, hatta e, demirciye demiri vereceğimiz zaman abim şöyle derdi: bak şu birleşme yerlerini etriyeleri koyacaksın, bana öyle fiyat ver. Hmm. Sonra bana ben bunu buraya koyamam demeyeceksin çünkü e, demir e, kiriş orada kırılır. E, böyle pazarlık edilirdi. Sonra birimiz üst katta dururduk, birimiz alt katta dururduk. Tabii e, orada e, betoniyer bile yoktu. İşte elle karıştırılıyordu. Elle karıştırmadan e, dökülürdü. E, yani e, tabii e, yani biz orada o gün betonu döktüğümüz gün kavga dövüş olmadı mı işte sigara alıp verirdik, şey yapardık ki aman e, şey yapmayalım.
Sulanırdı böyle beton, değil mi? Titiz bir şekilde yapılır.
E, buna rağmen tabii üst abim durdu, demirleri ezmesinler, işte ıslatılsın, şey yapılsın. Buna rağmen şimdiyle mukayese ettiğin zaman e, arada çok büyük fark vardı.
Fark var.
Tabii tüketici de bilinçlenmemişti. Mesela biz o dönemde sadece iki müşteri bize ya bunun zemini sağlam mıdır diye sormuştur. Onun dışındakiler işte mutfağı nasıl olacak, boyası nasıl olacak, kapısı nasıl olacak, aklına yani bunun zemini hiç gelmezdi. Biz Pendik'te o zamanın e, site, bir site yaptığımızda e, yani yüz, yüz daire, yüz elli dükkandı. O büyük bir siteydi o zamanlara göre. Şimdi zemin etüdü yok. Bir Allah rahmet etsin bizim e, mühendisimiz işte orada e, dört tane şey sehpa yaptı. Onlar metreyi koydu. Üzerine yirmi beş torba çimento koydu. Her e, günde üç defa ne kadar aşağı doğru iniyor. Öyle bir iptidai e, zemin etüdüyle e, proje yapılmıştır. E, tabii sulak olan yerde bohçalama yoktu. İşte münferit sömeller vardı. Mütemadi sömel de e, çok iyiydi yani. Ama işte tabii o şartlarla binalar yapılıyordu. Ama şimdi bu deprem tabii Türkiye'ye çok e, pahalıya mal oldu. Ama e, inşaat konusunda da e, çok büyük bir ders oldu.
İyi bir ders oldu Türkiye.
Ve depremden sonra yani en kontrolsüz yapılan inşaatlar dahi e, depremden evvel en iyi yapılan binalardan çok daha iyidir.
Eskilerden çok daha iyi.
Şimdi İstanbul tabii, İstanbul'da e, tabii bu dönüşüm, yani hükümetin birçok başarıları vardır, yani takdir edilecek başarılı yanları vardır. Ama bana sorarsan en zayıf kaldığı yan bu depremden sonra e, İstanbul'da ve Türkiye'de bu dönüşüm şeyini başlatamamıştır. Eğer bu o yasa çıktı şey oldu da şimdi eğer on sene evvel buna başlamış olursa idi e, büyük bir yol alınmış olunurdu.
Ama yasa çıkmak üzere galiba. Bitti şu anda. Doğru. Doğru.
Allah vermesin İstanbul'da bir deprem e, yani karadan e, ilaçlamak mümkün değil, havadan ilaçlanıp kokmayacaksa yoksa bu şeyi kaldıramaz. İstanbul'da bir deprem Türkiye'nin sonu olur. Yani İstanbul Türkiye'yi bakar ama Türkiye İstanbul'u e, kalkındıramaz, bakamaz.
Bakamaz. Doğru. Hükümet e, depreme dayanıksız binalar için uygulayacağı kentsel dönüşüm yasasına takas formülü getirmiş. Takas. Yani e, yıkılacak binalar sıfır binalarla takas edilecekmiş. Bu çok e, bu uygulama nasıl sonuç verir mi sizce?
Şimdi tabii bunun e, sonuç vermesi şöyle. Şimdi düşünün yani tabii onun mahsurları da var. yirmi sene, otuz sene, kırk sene adam aynı mühitte yaşamıştır.
Alışmış öyle.
Onu o mühitten alıp başka bir mühite götürmek çok zordur. Ama şöyle bir şey olabilir. Ee, buna bir ev o yeni şeyde verilir, TOKİ binalarından verilir. Orada taşınır ama buradaki binası yapıldığı zaman tekrar buraya geçer.
Geçer. Geçici olarak.
Böyle bir geçiş yolu olabilir. Hmm. Ee, ve bu geçiş yoluyla e, bir başarı sağlanabilir. E, çünkü Bunların e, işte anormal derecede de tabii şeyde e, şimdi e, millette arsa sahiplerinde e, bu dönüşümü yapılacak yerde yani bir birlik ve beraberlik yok. Şu anda herkes, şimdi adamın yüz metrekare arsası var. yüz metrekare arsasında beş tane dairesi, bir tane dükkanı var. Arsayı tamamen yapmış. Şimdi buna ne versen bunu tatmin edemezsin yani. Burada e, tabii beş tane daire, bir tane dükkan isteyecek en azından.
Beş tane daire isteyecek.
Bunun olması mümkün değil. E, böyle de olunca tabii zorluklar ortaya çıkacak. Ama e, hükümet zaten başbakan söylemiş, ne de mal olursa olsun ben bu dönüşümü yapacağım. Bu dönüşüm Türkiye için, hele hele İstanbul için çok önemlidir. Şimdi burada şu vardı tabii, e, bu kanunu uygulayıcılar, hükümet, bakanlık, Çevre Bakanlığı, Sayın Bakan tabii bu konuda deneyimlidir yani. Hem masanın bu tarafına oturmuştur, hem karşı tarafına oturuyor şimdi. Dolayısıyla e, oradan biz e, başarı bekliyoruz. Kolay iş değildir. Çok zor iştir yani.
Evet.
Yani bir e, sokak düşün, cam kırıklarıyla dolu. Sen yalın ayak bununla gezeceksin, ayakların kanlanmayacak. Bu kadar zor iştir.
Doğru, doğru.
Ama e, başarırsa da e, çok büyük bir başarı elde edilmiş olacaktır. E, Türkiye'nin e, e, tabii soran artık yani a, güvenli siteler ortaya çıkacaktır.
İnsanlar güvenli oturacaklar, güvenli bir evde kalacaklar.
Yeşil alanlar şey yapacaktır. Altyapı e, daha rahat olacaktır. Dolayısıyla yani İstanbul'un şekli değişecektir.
Bu işte Bayraktar diyor ki, Bakan Bayraktar diyor ki kentsel dönüşümde öncelikle binaların röntgenini çekeceğiz diyor. Riskli binalar, alanlar tespit edeceğiz diyor. Vatandaşlar riskli binanı yık diyeceğiz diyor. Yıkmazsa biz yıkacağız diyor.
Şimdi tabii şimdi bu tabii şimdi biliyorsun bizde bir konuda e, üç çeşit aynı şeyde üç çeşit rapor veriyor.
Yani böyle bir hani röntgenini çekecek, yani sağlam mı değil mi?
Bir bilirkişi bir rapor veriyor, bir başka bilirkişi tam tersine bir rapor veriyor. Yani şimdi orada hakimin bile karar vermesi de güçlük var ama devlet bunu e, bir belli bilirkişiler oluşturup devlet kontrolünde yapılırsa bir defa bu en sağlam olanı odur.
Zor.
Çünkü e, çeşitli söylentilerle bu raporlar ortaya çıkmaz. Ha, bu rapor ortaya çıktıktan sonra da e, tabii mümkün olduğu kadar e, zaman uzatmadan zaten e, itiraz hakları şey yoktur zaten.
Bir an evvel hayata geçir.
E, Yani bu istimlaklarda e, verilen karar e, kesindir. Çünkü S P K'ya bağlı kişiler onun e, değerlendirmelerini yapıyor.
Doğru.
Dolayısıyla yani e, şu anda daha hiçbir şey başlanılmamış. İnşallah bu seneden e, şeyde bir, bir çok hızlı bir giriş yapılır. Çok sorun yani. Allah vermesin yani yedinin üzerinde bir deprem İstanbul'u e, yerle bir eder.
Duman eder. Duman eder, evet. E, Dumankaya İnşaat bin dokuz yüz altmış üç yılında kuruldu. Siz abinizle birlikte kurdunuz. İbrahim ve Halit Dumankaya olarak. E, inşaat şirketi bugün yapı malzemeleri pazarlamasından otomotive, sigortacılıktan P V C kapı pencere üretimine kadar pek çok alanda hizmetler veriyor. E, şirketler topluluğuna dönüşmüş vaziyettesiniz. E, Dumankaya İnşaat geçmişten günümüze e, nasıl bir gelişim gösterdi? Biz sizin ağzınızdan dinleyelim.
Şimdi Dumankaya İnşaat yani altmış üç yılından önce de e, ferdi olarak e, vardı. E, altmış üç yılında şirketleştik. E, İbrahim ve Halit Dumankaya, e, Dumankaya İnşaat yok.
Hiç ayrılmadınız. O günden beri hep berabersiniz.
O günden bu tarafa ayrılmadık. Yani kırk sekiz senedir e, birlikte devam ediyoruz.
Örne, örnek bir, örnek bir birliktelik gerçekten.
Şimdi biz e, Dumankaya İnşaat'ı kurarken e, genelinde e, rahmetli babamız çok erken ölmüş de şey şuydu. E, yani bir lira e, namuslu para, bin lira o zaman büyük paraydı. Namussuz para bir lirayı tercih edin. Verilen sözü tutun. Biz tabii iki kardeş olarak bu duygularla yola çıktık. Yani biz bir söz veriyorsak onu yerine getireceğiz. Verdiğimiz sözü tutacağız. Vergimizi vereceğiz. Çalışanın teri kurumadan parasını vereceğiz. Çünkü o da çok önemlidir. Çalışanı bir irgat olarak değil, ailenin bir ferdi olarak göreceğiz.
Çok güzel. Evet.
Ve bu sac ayak üzerinde şirketi kurduk. Ve kurulduktan iki sene sonra da e, Anadolu yakasında Kartal, Kadıköy'den sonra tek kazaydı. Orada kolektif şirket olmamıza rağmen, yani vergimiz ikiye, iki kardeş üzerine kolektif şirkette ayrı şey olmasına rağmen ilk üç ve dört sırada vergi mükellefi olduk. yedi sekiz sıraya kadar şey oldu. Yani Kartal'da e, bu da çok büyük bir vergi şeyiydi. Yani ben şimdi hatta iddia ederim ki benim verdiğim ver, bizim verdiğimiz vergilerle servetimizi mukayese edin, servetimiz çok daha azdır. Ne yaptık şimdi?
Resmi işlerle ve özel e, yapsatçılıkla e, işe başladık. Resmi işlerle okul inşaatları, işte ihalelere şey yapıyorduk.
İhalelere girdiniz.
Bu ne zamana kadar sürdü resmi işler? Ben milletvekili e, evet e, seçileceğim zaman abime dedim ki bak doksan birde ben milletvekili seçildikten bugünden itibaren elimizdeki resmi işler bitecek ve devletten iş almayacağız.
ANAP'tan değil mi milletvekiliydiniz?
Hmm. Ha eğer ısrar edersen alacağız dersen ki ısrar da biraz etti. O zaman ben bu şirketten ayrılacağım ve bunu da dedim basına ilan edeceğim. Çünkü ne kadar doğru e, ihale alsan, şey alsan, çünkü onu hemen bir çamur atarlar.
Evet.
Dolayısıyla biz e, milletvekili olduktan sonra e, ihaleleri bıraktık. Yani resmi devletin çeşmesinden su içmedik e, ve özel yapsatçılığa döndük.
Özel, özel önemli. Evet. Halit Beyciğim, verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum efendim. Sağ olun.
Sağ ol.
Evet sevgili seyirciler, bugünkü görüşmemiz burada sona eriyor. Yarın bir başka konu ve konukla bir arada olmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.